Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nohut işlemini anlatacağım. Nohut büyüsü yapıldığında kişilerin hakları bozulur ve birçok hakkı olumsuz olduğu için hiçbir iş rast gitmez. Ailevi olsun, işsel olsun. Bunun bozulması için yapılan bir işlemdir bu. Bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamıyla düzelecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen tüm kardeşlerimizin ücretsiz bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi Instagram'da ve TikTok'ta takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Şimdi sizlere yeni bir işlem anlatacağım. Delirtme büyüsü. İnsanları delirtmek için bazen büyü yaparlar ve bu yaptıkları büyü etkili olursa karşıdaki insan psikolojik olarak çok olumsuz şekilde etkilenir ve farklı farklı hareketler yapar. Bu tür şeyler hissediyorsanız üzerinize, şimdi bunun için size temizleme, arınma işlemini anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptığınızda 20-25 gün içinde üzerinizdeki olumsuz etkinin hepsi kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Yukarıda adresimiz yazıyor Ercüment Hocam. Ve hepinize ücretsiz bakımı yapıyorum. Sıkıntı, problem neyse ona göre size yardımcı olmaya çalışıyorum. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşmak. Allah'a emanet olun. Bekliyorum kardeşlerim.